Ben Mehmet Yalçın, 1970 doğumluyum. Daha önceden de bir bakanımıza söylemiştim. İlkokul mezunu balıkçı profesörüyüz. Mesleğimiz 3. kuşaktan beri yapılan bir meslek. Ben 4. kuşağım. Kendimi böyle ifade edeyim.
Mazot fiyatları artış balıkçıyı zorluyor. Sizce nasıl bir çözüm bulunabilir?
Mazot fiyatları balıkçıyı zorluyor. Evet. Öncelikle şöyle diyeyim. Biz 4 aydan beri hazırlık yapıyoruz. Bu sezonu çıkmak için. Eylül 1 sezonuna başlamak için 4 aydan beri, 4,5 aydan beri balıkçılık yasaktı. Bizim endüstriyel balıkçılık. Küçük çapta balıkçılığın da çoğu yasaktı. Bunları 4,5 aydan beri hazırlığını yaptık. Şimdi denize çıkacağız. En büyük masraflarımızdan bir tanesi kalem olarak akaryakıt. 27 tane, 28 tane işçimiz var. Nakliye sorunlarımız var. Kendi teknemizin yakıt sorunları var. Uluslararası platformda mazotun pahalılığını, dolar yüksekliğini biliyoruz ama biz hemen hemen AK Parti hükümeti geldiğinden beri ÖTV'siz yakıt alıyoruz. ÖTV'siz yakıt %30, %40 gibi ÖTV vardı önceden yakıtta. Bu zamlardan sonra ÖTV düştü. Şu anda bizde %8 yansıyor. Bunun için yakıt bizim için çok büyük büyük. Nasıl bir sorun halledilir? Tabii ki devlet daha iyi bilir ama bizim kendi görüşümüz bir vergi alınması, ÖTV alınmıyor. Bir de vergiden düşüklük yapılırsa herhalde gene %30'a çıkabilir bizim yakıtımız. Böyle bir çözüm olabilir. Durum bu.
Bu yıl palamut bol olacak deniyor. İşaretler var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Demin söylediğim gibi 3. 4. kuşak balıkçıyız. İşaretler bunun tecrübesine dayanarak senelerden beri gelen işaretler denizde palamutun bol olduğunu gösteriyor. Bir tek palamut değil, öteki balıklar da bol. Halkımız dünyanın en sağlıklı besin maddesini bol bol yiyecek inşallah bu sene, öyle gözüküyor. Ama tabii ki biz geçen sene de denizde balık çoktu.
İlk sorduğunuz soruya yansıyor bu iş. Biz sezonu yarı bırakmak zorunda kaldık. Çünkü geçen sene sezonun yarısında akaryakıt fiyatları çok yükseldiği için masraflar çoğaldı. Sezonu kapattık. Şimdi de bir hevesle çıkıyoruz ama balık çok. Ama bu masraflar böyle çoğalırsa halkımız %100 organik olan balığı yiyemeyecek belki de. Erken paydos etmek olabilir balıkçıya.
Hala sektörünüzün sorunları nelerdir?
Sektörümüzün sorunları, sektör en büyük çapta diyelim gırgır teşkilatı, şu gördüğünüz teşkilat. En küçük çapta da burada voli kayığı veya trol kayığı olarak diyelim. Çünkü kademe kademe, sınıf sınıf hepimizin başlı başına sorunları var. En büyüğünün de sorunu var, en küçüğünün de sorunu var. Sorunlar o kadar fazla ki sebeplerini ben söylesem daha iyi olur. Çünkü sorunlar üç ayaküstü böyle iki kelimeyle anlatılacak sorunlar değil. Bizim en büyük sorunumuz yönetimimiz. Bizi yöneten, biz bak Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlıyız. Genel müdürlük nezdinde yönetiliyoruz. Maalesef bizim öyle bir genel müdürümüz var ki 8 seneden beri balıkçıyla devleti düşman etti. Hiçbir sorunumuzu çözmüyor. Nasıl çözmüyor? Balıkçılığı çok iyi biliyor. Çok iyi bildiği için, genel müdürümüz için kesinlikle o aksini söylüyor. Balıkçılığı çok iyi bildiği için balıkçıya nasıl zarar verebileceğini biliyor. Balıkçıyı değil kendini düşünüyor. Balıkçının sorunu bu. Genel müdürlük. Genel müdürlük düzelirse işe ehil kişiler, ehil kişiden daha da dürüst olması lazım. Balıkçıyı düzeltmesi lazım. En basiti ben kendi sorun, ben gırgır tekne sahibiyim. Kendi sorunumdan bahsetmeyeyim de en küçüğünden bahsedeyim. Kendi sorunlarımı anlatıp herkes kendi sorununu söylesin demesin. Bizim köyümüzde ufak çapta bir sürü tekne var. Şöyle bir yasak var. Kalkan avcılığı yapılıyor. Denizde bitmeyecek olan tek balık kalkan balık avcılığı. Çünkü neden? Ağının gözleri çok büyük. Küçük balığı tutamaz. Ne zaman avlanır bu? 2 ay bir avlanma sezonu var. Bakanlığa diyoruz ki ya kalkan balığını yasak ediyorsun. O diyor ki 9 ay serbest ya. 9 ay serbest ama kışın sen ekim biçebilir misin? Kışın tarla ekebilir misin? Bunun avlanması gereken süre 2 ay. O diyor ki ben diyor 9 ay serbest bırakıyorum diyor. Siz diyor 3 ay yasak var sizde diyor. 3 ayda ya avlanacak 3 ay yasak yapıyorsun. Bu balığın avlanması gereken zaman o 3 ay. 3 ayda yasak ediyorsun. Avlanamıyor adam. Bir nevi en ufak balıkçının sorunu bu. Mesela bizde tamam eyvallah trol tekneleri var. Onların da sorunlarını şey diyeyim. Küçük çapta şurada kapıları gösteriyor. Bir kamera bilmiyorum gösterebilir mi?
200-300 kilo ağırlık vardır altında. Avcılık yapıyor. Bu tekneyle trol teknesi avcılık yapabiliyor. 3 milin dışında avlanıyor. Bu trol teknesi. Göz açıklığı, bütün balıkları tutabilirsin diyor. Hani diyorum ya, genel müdürlük çok iyi biliyor. Bütün balıkları tutabilirsin ama ağının gözü 20 milim olacak. Adam bütün balıkları tutabilecekse hamsi tutması için ağının gözünün açıklığı 8 milim olması lazım. 20 milim göz açıklığı bu kadar. Ne tutacak ondan adam? Yani bizim sorunlarımız bunlar. Ayaküstü anlatarak, geçiştirerek birkaç ufak pasif sorunları söylüyorum. Büyük çapta geldiği zaman genelde de orkinozculukta bahsedeyim. Biz her sene Orkinoz'a gidiyoruz. 120 tane orkinoz avcılığı aykat kurallarında teknelerimiz var. Çekiliş yapıyor. Her sene 40 tane yapılıyor. Kardeşim ben kumar oynamak istesem Kıbrıs'a giderim veya Las Vegas'a giderim. Kumar oynayayım. Bizi her sene tombola gibi çekiliş yaptırıyor. Ya kardeşim bizim 3 senede 40 tekne çekiyorsun. 120 tekne 3 senede. Bizi bu sene hepimizin çekilişini yap. Birinci sene bana, ikinci sene sana, üçüncü sene kameramana çıksın. Yok. Ne yapıyor? Çekiliş yapıyor. Çünkü bazı kriterleri var. Çok iyi biliyor diyorum ya genel müdürümüz. Bazı kriterleri var. Ne? A olması lazım. 40 tekneyi çekiyor bu sene. 40 tekne diyelim ki A teknesi Kerim Reis'e kota çıktı. Kerim Reis kotasını alıyor. Bir dahaki sene kota çekilişine giremeyeceği için ben ağımı başka bir kişiye veriyorum. Hadi 120 tekne gene 120 tekne. Ne yapması lazım? 40 kişi düştüğü için 80'e düşmesi lazım. 5 seneden beri düşmüyor. Demin söylediğim gibi o küçük trolcu dediğimiz başka bir şeyi sıfır kulaca kadar avcılık yapıyor. Onun 3 katı olan bir tekneyi avcılık yapmasına izin veriyor. Bu tekneyi 3 milden içeri sokmuyor. Böyle saçma sapan sorunlarımız var. Bunlar sorunların ufakları dile getirebilecek. Daha büyük sorunlarımız var. Geniş bir platformda anlatılacak sorunlar. Onun da sorunu bir daha söylüyorum üstüne basa basa. Ben geçen gün Tarım Bakanlığı'nda bunu söyledim. Kendisine cesaret aldığım için söyledim. Ama hiçbir değişiklik gözükmüyor. İşaretle inşallah düzelir. Bizim en büyük sorunumuz, biz Genel Müdürlüğe bağlıyız. Bize en büyük sıkıntı yapacak kişi Genel Müdürlüktür. Ama ben o Tarım Bakanlığı'ndan cesaret alarak gene söylüyorum. Balıkçıyla devletin arasının düzelmesini istiyorsalar bu genel müdürün bizim başımızdan gidip ehil ve dürüst olan bir kişinin gelmesi lazım. Balıkçının sorunları bunlar.
Geçen yıl hamsi ile ilgili birkaç kez yasak yaşandı. Sizce bu senede yaşanır mı?
Geçen sene değil, evvelki sene yaşandı o yasak. O yasağın sebeplerinden ben genel müdür diyorum ama ben genel müdürü aradığım zaman telefondan diyelim çıkıyor. Bugün çıkmasa ikinci gün telefona çıkıyor. Biz müracaat ettik. Dedik ya, balıkçılığı çok iyi biliyor genel müdürümüz. Dedik ki İnce balık var. Biz bunu avlamak istemiyoruz. Devlet eliyle buna yasak olsun. Hangi bölgede var? Karadeniz bölgesi büyük bir bölge bizim için. Dedik ki bu bölgede ince balık var. Öteki bölgeler iri balık var. Bu bölgeye avcılığı kısmen, çünkü balık şey değil, çakılı kalsın. Onu da gidiyor. Günde 20 mil 30 mil gidiyor. Bir ay zarfında bu balık gidebilmesi için, bizim karasularımızdan çıkıp avlanma sahasına çıkabilmesi için bir ay bunu yasak edelim diye teklif bulunduk. Çok affedersin, öyle bir eline koz verdik ki 3 ay bize balıkçılığı yasak etti. Ve bütün bölgeyi yasakladı. Ya kardeşim biz istemiyoruz ince balık. Genel müdür maaş alıyor devletten de bu işi yapıyor. Ben ekmeğimi bu işten kazanıyorum. Benden daha çok mu düşünüyor bu işi? 3 ay boyunca balıkçılığımızı yasak etti. Biz ince balık tutmak istemiyoruz. Biz genel müdüre de geçen gün çalıştay yaptık. Çalıştayda dile götürdük. Dedik ki biz kota istiyoruz. Kotadan siz aç kalırsınız. Ya sana ne? Kotayla biz aç kalacakmışız. Ondan sonra. Şimdi yapıyorsun da kanunla bizi o kadar düşünüyorsun, kanunlar düzgün koy. Kotayla balıkçının kurtuluşu kota. Taban fiyat ve kota. Taban fiyat olmadan kota olmaz. Kota ve çevre kirliliği balıkçının en büyük sorunu. Bizim pis su tanklarımız, köyün nüfusu 4500 bu köyün. Çok affedersiniz, bizim teknedeki bütün herkes mutant. Ben bunu başka bir siyasi partinin genel başkanına da söyledim, şaşırmıştı. Bizim teknemizdekiler mutant. Çok affedersiniz, evde tuvalete gittiğimiz zaman pislik, motorda geldiğimiz zaman mikrop. Ya bu köyün, İstanbul'un bütün lağımı, kanalizasyonu denize akıyor, sıkıntı yok. 25 tane adamın kanalizasyon atı, bir de arıtmamız var, parçalayıcılarımız var. Denize aktarılmaz. 24 saatten bir boşaltmamız lazım. Nereye boşaltacağız? Vijandır geliyor, alıyor bizden. Nereye götürüyor? Belediyenin mühür basıp yetki verdiği, buradan alıp 5 kilometre öteden denize basma yetkisi veriyorlar. Gene denize basılıyor. Ya kardeşim beni niye sıkıntıya sokuyorsun? Buradaki önce sen öteki sorunları çöz. Sonra gel. Ben de onun için deniz kirlenmemesi için bundan bir kirlilik olmaz. Deniz kirlenmemesi için biz burada köpükler var, hidroforlar var. O geçen günkü toplantıda dedik ki geri dönüşümü yok bu köpüğün. Çevreye çok büyük bir balık taşımamız için bak o teknenin şeyinde bir sürü var. 3000 tane aldık şu anda. Bunları biz kullanmayalım. Geri dönüşümlü plastik yapalım. Nereden rant alıyor? Olmaz. Ne olmaz? 250. Ya sen ne? Ben al, ben bunu yapacağım. Parasını ben mi? Sen mi ödüyorsun parasını? Olmaz. Ya bu köpük çevreye ziyan veriyor. Bize ziyan veriyor. Depozitolu sisteme dönelim. Yok olmaz. Yani bizim acilen acilen bizi, ben Tarım Bakanlığı'na güveniyorum. İlk kez çok Tarım Bakanı geldi geçti bizde, çünkü Tarım Bakanlığı ilgileniyor. Orman Bakanlığı da katıldığı içine. İlk kez kendisine güvenebileceğimiz bana göre Bir kişi geldi Tarım Bakanlığı'na. İnşallah ehli bir kişiyi, dürüst bir kişiyi bizim başımıza götürür de bu sorunlarımızı güzel güzel anlatırız. Çünkü buraya geldiği zaman kendisi de söyledi. Bir kurultay koyun, ben de öncülük olayım, bu işi çözelim diye. Durum bundan ibaret. Teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum. Son bir sorum olacaktı size. Bu yıl balık bol olacak diyorlar. Doğru mu sizce?
Demin söylediğim gibi biz 3 kuşak, ben 4. kuşağım. Bu balıkçılığı yapıyoruz. Tecrübelerimize dayanarak denizde balık çok gözüküyor. Bir de yanlış bilinen bir şey var. Balıkçı her sene bir önceki seneden biz bu işi para kazanmak için yapıyoruz. Para kazanmak için daha çok tutuyoruz. Para kazanmak için daha çok tutmamıza gerek yok. Sistemi düzeltelim. Para kazanmak için daha çok tutup, hani diyorlar ya ince balığı tuttu, küçük balığı tuttu. Biz bu işi para kazanmak için yapıyoruz. Her sene bir önceki seneden daha çok balık tutuyoruz. Yani bu sene çok balık olacak. Evet, işaretler öyle gözüküyor ama belki de 100 yılın palamut olarak bahsediyoruz. 100 yılın en çok palamut olacağını tahmin ediyoruz. 100 seneden beri, atalarımızdan beri en çok palamut olacağını tahmin ediyoruz. İnşallah bereketli olacak. Halkımız da bol bol yiyecek. Ama çok balık olup da biz çok kazanacağız diye bir şey yok. Çok tutup az kazanıyoruz. Onun için devletin bir sınırlandırma koyması lazım diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Balıkçılık Bakanlığı kurulması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki şöyle diyelim, devlet işi tabii ki bilemeyiz ama sonuçta bizim bakanlığımız, bağlı olduğumuz bakanlığımız Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı. Dört tarafı, üç tarafı denizlerle Cihat Paşa'nın dediği tabirle yedi tarafı denizlerle çevrili bir ülkenin içindeyiz. Denizcilik de Tarım Balıkçılık Bakanlığı'ndan da Denizcilik Bakanlığımız yok. Önce Denizcilik Bakanlığımız gelsin. Balıkçılık Bakanlığımız da inşallah olur. Önce denizcilikte biz tarım, orman, köy işleri, bir de başka bir bakanlığa da bağlı bizim bakanlığımız bakıyor. Bu kadar kişi. Biz tekne olarak, ben balıkçı teknesi reisiyim. 8 tane bakanlığa bağlıyız biz. Bizi kontrol eden İçişleri Bakanlığı. Evraklarımızı veren Ulaştırma Bakanlığı, denize gitmemiz için. Sağlık şeylerimizi Sağlık Bakanlığı, kanunları koyan Tarım Bakanlığı, ötekileri unuttum şimdi, yanlış söylemiş olmayayım. Bize bu kadar bakanlık bakıyor. Tabii ki bir bakanlık altında toplanır. Denizcilik Bakanlığı olsa hepsi bir bakanlık altında toplanır. Tarım Bakanlığı'nın da Bize demin dedik ya, genel müdürlük babında şey ediliyor. Ne olur sorunları birebir ilgilenebilir. Bizim sorunlarımız değil. Bu 8 seneden beri yaşadığımız sorunları yaşayamayız. Çünkü birebir bizden ilgilenen bir bakanlık olur diye düşünüyoruz. Tabii ki bunu da devlet büyükleri bilir. Bakanlık bütçesi nedir, nedir, ülkenin ekonomisi hakkında o yorumları yapacak kapasitede değilim. Devletin yapması bizim için iyi olur ama devletin çıkar için ne olur ona bir şey diyemeyiz. Ama ülkemizde üç tarafı Cihat Paşa'nın dediğiyle yedi tarafı denizlere çevrili bir ülkedeyiz. Denizcilik Bakanlığımız olması lazım. Denizcilik olsun, ondan sonra Tarım Bakanlığı'na, Balıkçılık Bakanlığı'na bakarız. İnşallah rast gider. Biz de vatandaşımıza ilk başta söylediğim gibi dünyanın en sağlıklı, en organik gıda maddesi balığı, %100 organik olan balığı bol bol yediririz. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.